Merhaba Güven ailesi, bugün sizlerle Suitborn'a devam ediyoruz. Bu sefer Yekta geldi. Mete bu arada sen gelecek mi? Onu sormayı unuttum. Gelecek mi?
Ee, The Dede alttan sıfır iki, alttan tire sıfır iki. Bu videoyu izliyorsan sana sesleniyorum. Bu oyunu benim sayemde bulduk. Yani efendim so- galiba sana söylememiş. Yani öyle yani.
Öyle yani.
Neredesin abi sen?
Anlıyorum.
Gel. Gel.
Mete galiba gelmiyor ya.
Gel.
Gelse cevap verir hadi.
Mete helvası. En son bunu oynadığımızda bayağı korkmuştum ben nedense de.
Ne niye o korkmuştun ki?
Çünkü bir anda iki tane bir anda iki tane oldular. Bir tanesi parlıyordu. Çok hızlıydı ve ekranda ekran sallanıyordu. He is coming yazıyordu kocaman.
Hı. Poster arayalım hadi. Bir poster buldum.
F ile flashlight yakabiliyorum, biliyorsun değil mi?
Hı hı. Fener'in pili olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben iki tane iki tane buldum. İki tanesini de çıkarıyorum şu an.
Tamam.
Tamam, ikisini de çıkardım. O üçüncüyü buldum. Bu arada jeneratörü şey yapmamız lazım. Haberin olsun.
Tamam. Jeneratör varsa kontrol ederiz. Şu an acil bir durumumuz yok.
Burada. O burada. O burada. O geliyor. O burada. Gel çok yavaş da.
O senin için mi geliyor?
Bir lazer atsa ölürüz yani. Hala mı kovalıyor beni? Uy, korktum ya.
Oğlum o peşini kolay kolay bırakmıyor.
<laughs>
Hatta belki hiç bırakmıyordur da. Ha, poster.
Ah. Ben beşinciyi çıkardım şu anda.
Tamam, son üç tane hadi.
Sonra bitiyor mu?
Ne bileyim. Ben şu jeneratörü hemen bir doldurayım.
Bitmiyor herhalde. Bu arada kapısı, kapısı olan ve kapatılan bir kapısı olan bir yere geçince, girince içeri kapıyı kapatınca gidiyor.
Okey.
Konuşamadım. Burada.
Arkasından gidiyorum şu an.
Endişem artıyor.
Ay! Fark etti beni.
Ay deyip gördüm valla.
Kapıları açamıyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Bilmem. Açamıyordur herhalde.
Bu arada etraf, etrafta batarya bulabiliyoruz, haberin olsun.
Tamam. Ben şu an poster arıyorum. Poster bulamıyorum oğlum ya. Poster yok.
Ben de.
Ne oluyor?
Ay, ay, au!
<laughs> Ne güzel öldün hele.
Sıkıştım mı? Sıkıştım mı? Sıkışmadım. Tamam sıkıştım. Tamam gelmedi, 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 gelmedi. Gelme! Al işte ya.
Şu mola odasına gitsem.
Sıkıştım ya. Sıkıştırdı beni. There is no God, only me. Diyor. Ben demiyorum yani.
Ee, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Ee,
Aa abi bak kırmızılaştı geldi bak. İki tane oldular. Biri sana doğru geldi ama bak iki taneler şu anda. Biri kırmızı parlıyor, koşuyor.
onun olayı şey, panik atak geçirdiğin zaman oluyor.
Bir de aşağıda anksiyete var.
Aynen işte o yüz olduğu zaman.
Nasıl azaltıyoruz ki?
Oğlum başlangıçta poster varmış ya. Oğlum.
Abi sana doğru koştu.
Şimdi gördüm.
Anksiyeteyi nasıl azaltıyoruz?
Ee, hiç fikrim yok.
Acaba şu müzik çalan yerde mi azalıyor?
Ee, burada. Ee, burada.
otuz bir kalmış şarjı.
Aa! Geliyor. Yürü git. Manyak. Yürü git. Aa! Uy, iyi yırttım ha.
yetmiş, seksen, seksen, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, doksan, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, yüz.
Şurada poster olabilir mi?
Aç şunun kapısını.
Yok.
Geç şuraya abi. Otur abi. Anksiyetem niye azalmıyor?
Aa, poster.
Anksiyetem neden azalmıyor?
Bilmem.
Hadi sonuncu.
<laughs> Ödüm koptu. Ödüm şeyimle karıştı.
Ödüm şeyimle karıştıydı. Şeyime karıştı dedin abi. Haberin olsun.
Kapıyı kim açtı oğlum?
Ödüm bokuma karıştı.
Kapat. Oğlum ben bilerek söylemiyorum değil mi?
Abi jeneratöre baksana.
Jeneratör şu an bakacak durumda değilim.
Aa, kameralara bakabiliyormuşuz.
Oğlum bilmiyor muydun?
Hayır. Anksiyete öyle azalıyormuş.
Ha, öyle azalıyormuş. Tamam, bunu bilmiyordum bak, tamam. Kameralara bakıldığını biliyordum da.
Yoklar.
Oğlum ne olur.
Jeneratörü kameradan jeneratörü kameradan kontrol edebiliriz. Git, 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 git. Aç kapıyı, aç kapıyı aç. Kapıyı aç, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Jeneratör elli dokuz olmuş. Bir tane poster bulmamız lazım ya.
Ben şu an jeneratör yapıyorum.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Neredesin postercik?
Eh, posterciyi böyle mi arıyorsun cidden mi? Poster. Hmm. Ben poster olsaydım nerede olurdum?
Koş! Koşsana çocuk!
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor abi, geliyor, geliyor. <laughs> Kapıyı kapat. Oh, rahat rahat oturalım ya.
Ben poster olsaydım nerede olurdum?
Ben poster olsaydım çıkışın yanında olurdum.
Hmm.
Aa, buldum lan.
Çıkışın yanında hiçbir şey yok.
O abi tavana asmışlar.
Tavana mı? Hadi canım oradan. altıya kadar hayatta kal. E tamam, şeye gidelim. E, safe room. Ama jeneratör full değil mi?
Yine bizim... Eyvah, burası niye kapalı? Jeneratöre birinin bakması lazım gidip.
Oğlum bu jeneratörde... Ha, gidiyor iyi.
Neyse daha altmış dokuz.
Saat kaç? Saat beş olacak şimdi. Tamam.
Tamam, az kalmış. Gel gidelim adam. Ben gidip yapacağım.
Tamam. Bir kişinin gitmesi yeter oğlum zaten. Şu kapıyı kapat.
Tamam ya, yaptık bir ser. Of.
Beni görüyor musun kameradan?
Görüyorum oğlum, evet.
Aa merhaba.
<laughs> Kahramanca nasıl da kurtarıyor bizi. Ne oluyor lan?
Hop! Aa!
Öldün mü?
Evet. Neyse bir canım var daha.
Ha iyi. Korkuttun beni.
Ölüm izin. Ölüm merhamettir. Bak diyor E Q'ya basarak e, şey yapabilir.
Ne oluyor ya? What?
Reese's Puffs, Reese's Puffs. Eat 'em up, beat 'em up, beat 'em up, beat 'em up. Reese's Puffs. No! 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 No!
Nasıl yapıyorsun onu? B. Allah.
Hayır! <laughs>
Kaçıyoruz. Kaçış.
Allahu Ekber! Lay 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 lay. Aç. Break room. Ben kaçtım.
Kaçtım mı? Tam ben kaçamadım, dur.
Yay! Bir de bu da Night bir. Sadece on iki nokta kırk beş dolar mı vermiş?
Yeah.
Yoksa bana mı öyle geliyor?
Tamam, birinci geceyi bitirdik.
Reese's Puff, Reese's Puffs. Eat 'em up, eat 'em up, eat 'em up, eat 'em up.
Tamam, oyunda çözmüş olduk bu sayede.
Reese's Puffs, Reese's.
Ne siz güvenle kalın. Hoşça kalın.